Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Türkiye'nin en çok izlenen dizileri arasında olan Emanet'in yepyeni karelerini sizlere sunmaya devam ediyorum. Dizinin yeni bölümlerinde neler yaşanacağını tüm seyirciler merak etmektedirler. Siz de dizinin yeni bölümünde neler yaşanacağını merak ediyorsanız kanalımıza abone olup diğer videolarımıza göz atabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkürler arkadaşlar. Güle güle, hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşürüz.